Bir salı akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. Evet, bu aralar videoya biraz ara verdik sağlık sorunlarımız nedeniyle. Şimdi peki son durum ne? Bitcoin dar bir banda, özellikle on altı bin dört yüz ile on yedi bin civarında bir dar banda sıkışıp kaldı. Altcoin'lere bir bakacağız. Güzel fırsatlar var mı? Aslında Eylül, Ekim, Kasım'ı çok güzel karları en aşağı üç dört katlarıyla kapatmışken Aralık bize biraz e, uğursuz geldi ki orada da zaten söylemiştik ki on sekiz bandına doğru güzel gördüğümüz karları alacağız. En son nelerden vurmuştuk? Bir U F T aklımda kaldı. Diğeri de e, G T O'dan yüzde altmış, yüzde elli bir karla pozisyonları kapattık. Peki yeni fırsatlar var mı? Hepsine değineceğiz ama ondan önce şöyle kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına da incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın. Hepsini tek tek e, cevapladığımı biliyorsunuz. Şöyle bir küresel endekste bir başlarım. S and P, Nasdaq, e, Endüstri ve diğer majör endeksleri e, özellikle bugün itibariyle pozitif pozitif. E, şöyle o zaman buradan nereye geçelim? Bir altın kısmına geçelim. Altında son durum ne? Altında evet, altın demişim. E, dolar endeksi. <laughs> Bir an karıştırdık. Dolar endeksi kısmına geçelim dedik. E, dolar endeksi de aynı Bitcoin gibi bir yataylıkta arkadaşlar. Aşağısı özellikle yüz üç bandı aşağısı kapanışlarda e, ne olur? Bizim piyasalar coşar. Dolar endeksiyle bizim piyasalar altın e, ters orantılı ya da diğer hisse senetleri ters orantılı. Bu özellikle yüz üç nokta yedi bandı aşağısı kapanışlarda Bitcoin'in yukarı yönlü sert hareket edeceğini düşünüyorduk. Yıl sonu rallisi, yıl sonu rallisi, yıl sonu rallisi gelmedi ki zaten o çerçevede de Bitcoin'de on sekiz binlere e, dikkat çekmiştik. Madem altın dedik, şöyle bir altına da bakalım. Altında aşağı yukarı şu noktalarda bir yataylık var. Aynı dolar endeksinin birebir taklidini yapıyor. Ara sayında uyumsuzluk var mı? Var. Ee, özellikle bin sekiz yüz dolar üzerinde kaldığı sürece sıkıntı, panik yok. Önümüze, önümüzde neresi var? bin sekiz yüz yetmiş bandı. bin sekiz yüz yetmiş dolara kadar bir hareket edebileceğini e, düşünüyorum. Bunun dışında başka bir formasyon, başka bir şey yok. Burada güzel bir W var demiştik. Zaten ikili dipten bu fırsatı çok güzel değerlendirdik. Şimdi geçtik Bitcoin'e. Bitcoin'de son durumda, Bitcoin'de yataylık var. Yani yaptığı hiçbir şey yok. Son, son, son bir haftadır Bitcoin yatayda e, nerelere kadar çıkmış şöyle bir bakarsak, evet on yedi bin üzerinde tutunamayan bir Bitcoin e, ama on altı bin beş yüzlerden de bir destek bulan bir Bitcoin görüyoruz. İki range'in ortasındayız. Üzerimizde asıl direnç on yedi bin iki yüz ama oraya kadar hiç varmamış bir dönüş mumu, bir dönüş e, sinyali, sert bir mum görmemiz lazım. Zaten şu süreçte dedik ki arkadaşlar bakın, e, aralığa, aralığa girdikten sonra dedim ki ben on sekiz bin civarında kar satışı yapacağımı söyledim ki oralarda güzel gördüğümüz coinlerden kar satışını yaptık. Aşağılarda nakide döndük mü döndük, bir kısım yine girdim, bir kısım ise on beş bin, on beş bin yedi yüz, sekiz yüz ve altı olası senaryolarda devreye gireriz. Şimdi buraların zor bir range olduğunu daha önce söyledik. Bakın bu range'i zor verdiysek buralarda gördüğünüz gibi on sekiz bin range'ini nasıl zor verdiysek almamız da o kadar kolay olmayacağını söyledim ama ara sayı, ara sayında hala bir pozitiflik var. Gidecek yolu var ama bir dönüş sinyali, net bir dönüş sinyali yok. Bu da e, bize neye dikkat etmemizi söylüyor? Dolar endeksi her şeyin kilidi. Özellikle dolar endeksinin yüz üç bandı aşağısı kapatmasıyla şekilleneceği ama yukarı yönlü hareket yaparsa da yüz beş bandına dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Neyse, Bitcoin, altın, dolar endeksi ve diğer küresel majör endekslerde son durum bu. O zaman neye geçiyoruz? Sizlerin merakla beklediği altcoin'lerin. Aslında biliyorum birçoğunuz diyorsunuz ki boş verin hocam altını, dolar endeksini, Nasdaq, S and P'yi, Bitcoin'i direkt bize altcoin'lerden haber verin. Evet, Telegram katil, katıldım. Hay, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler Şükrü Bey. Merhaba Ulaş Bey. Lever coin'e bir bakar mısınız? Bir bakalım. Evet, geçmiş olsun. Cif, Cif demişler birisi. Fatih Bey bir bakalım. T R B var. I N G var. Ee, Furkan Bey demiş. T R B Ayşenur Hanım demiş. Şöyle bir bakalım. Celal Bey A M B coin'e bakar mısınız? Evet, Recep Bey de bizi uzun zamandır takip ediyor. Sedat Hocam, e, bakalım yeni coin hocam. Yeni coin en son e, G T O. G T O'da hala bir kısım duruyor. Yani güzel kar aldım. E, o yirmi dörtten yüzde altmış civarında bir kar aldıktan sonra on sekiz bandından tekrardan oyuna girdim. E, hala da girdiğim noktadan güzel bir kardayım. E, aşağı yukarı G T O'dan yüzde yetmişe kadar çıkardık karımızı.
Ee, şöyle bir bakalım. Lom lom bakar mısınız? Evet, Mercan hocam ilk benden yorum gelsin demiş. Neyse o zaman şöyle ilk neyi gördük, neyi gördük, neyi gördük? Lever, Lever'a bir bakalım. Lever'da son durum ne? Fırsat var mı? Fırsat coin'i hangisi? Yılbaşına, yıl sonuna pardon üç dört günümüz kaldı. Bakalım o zamana kadar bir coin var mı? Evet, Aralık ayında maalesef <laughs> iki katları gelmedi. Normalde e, Eylül'de vurduk, Ekim'de vurduk, Kasım'da vurduk. Kasım'da çok bomba vurduk zaten. E, ama Aralık'ta yüzde altmış, yüzde yetmiş karlar geldi. Onlar da zaten cebe attık. Neyse şu Lever'a bir bakalım. Lever'da son durum ne? Lever'ı aşağı atmış kendini. Nereden dönebilirim diyor. Dönerse nereden dönebilir? Şuradaki desteğini, yani şu anda tam bir desteğinde. Şöyle bir destek dirençlerimizi hızlıca bir çizelim. Ondan sonra e, devam ederiz. Şimdi durum burası mı? Biraz daha aşağı çekebilir miyiz bu range'i? Evet, aşağı yukarı şu range. Şimdi daha üstüne atmaya gerek var mı yok mu bilmiyorum ama Lever'da gördüğüm tablonun güzel bir trendi çizmiş mi? Yani şöyle bir trend varmış gibi geldi. Evet. Trend aşağı yukarı bu. dört saatten açarsak daha net bir trendimiz oluşmuş olur. Evet, trendimiz dört saatte ve günlükte aşağı yukarı bir teyitli bir trend var. Trend kırılmamış. Eğer buranın e, özellikle şöyle söyleyeyim, on yedi bandı kırılırsa nereler gelir? on dört bandı. on dört bandında denenebilir mi? Aşağı yukarı evet bir şans verilebilir. Ee, bir bakalım yani şurada bir kırılım var arkadaşlar. Yani şu kırılım e, kalemimizde gelsin. Yani şuraya doğru bir sıkışma alanı var. E, bu sıkışma alanının aşağı mı yukarı mı yönlü kırılacağına dikkat etmek lazım. Buradan normalde nedir? E, desteğe geldi mi al, dirence geldi mi sat. Tabii on dokuz, on dokuz bandına yüzde yirmi ama şu banda doğru bir hareket ederse e, kaç band? Aslında burası da değil. Bir tane daha range atalım yani tam dört saatten açınca daha net belli oldu da. Günlükte bir de şu var. yirmi band. Evet, yirmi band yani. Birisi yirmi nokta yetmiş bandı, diğeri yirmi nokta yirmi beş, aşağı yukarı aynı bantlar. Ee, ne yapardım? Şuradan bir denenmiş olsaydık, denemiş olsaydık en fazla şu banda kadar tutarım. Burada ana parayı kurtarmaya çalışırdım. O da çok fazla bir kar vermiyormuş yani. Ee, bir trendin kırılmasını beklerim. Yani şu düşen trendin kırılmasını beklerim. R S I'de bir dip yapmış mı? <coughs> Evet, R S I'da net bir dip aslında, yani şuralara doğru gelmiş bir al sinyali veriyor. Bir uyumsuzluk dört saatte var ama günlükte bizim için önemli. Yani asıl evet R S I'de günlükte bir dip yok. Yani Burada dip yaptığı nokta burada. Burada beni açıkça al demiş. Şu noktadan alanlar varsa kaç bandında güzel, yani paralarını dörde beşe katlamışlar. Bakın burada R S I dip yapmış. Dip yapmış. Benim genellikle kullandığım aralık yetmiş beş, yani yetmiş üzeri yavaş yavaş satacaksın. Ee, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört o civarlardan da yavaş yavaş e, alacaksın arkadaşlar. Yani burası aşırı, yani şöyle söyleyeyim, aşırı satım noktası. Burası da aşırı alış noktası. Aşırı alış noktalarında kar satışı, aşırı satış noktalarında da oyuna ufak da olsa gir sinyali demektir benim için. Ne verdi diyeceklerim bunlar. Şimdi geçtik. Ee, C F X, C F X'e bir bakalım, Fatih Bey sormuş. Evet, tablo ne diyor? İlk, ilk tablo ne diyor? Şunu bir haftalıkta bir bakalım. Evet, düşe düşe bir olmuş. Düşe düşe bir olmuş. Haftalıkta bir uyumsuzluk yok. Bir trend var. Yani bir kez intik, ee, şöyle söyleyeyim. Net trend bu mu acaba? Evet. Şöyle bir trend aşağı yukarı. Şimdi bunu bir günlükte, hafta hafta bir sinyal yok. Hafta hafta bir sinyal yok. Nerede durur onu da bilemeyiz. Ee, yeni bir özellikle iki bin yirmi birde herhalde piyasaya giriyor. Şimdi bunun bir de günlüğüne bir bakalım. Şimdi günlükte ne diyor? Günlükte de uyumsuzluk var mı? Var. Günlükte uyumsuzluk var ama şu düşen bir trendi kırması lazım. Evet, teyitli bir trendimiz var. Bu trendin kırılması lazım. Bu trendin net bir şekilde kırıldığı nokta ise aşağı yukarı yirmi beş bandı. Yani şu yirmi beş bandını almak zorunda. O zaman girebilir miyiz? Girebiliriz. E, fiyatı ne? sıfır nokta sıfır yirmi. Şimdi mal boşaltma dönemi yapmışlardır büyük bir olasılıkla. Yani şu süreçte şöyle bir coin market cap'lerine bir bakalım. Terste kalmayalım. Yani mal boşaltma dönemindeyse hiç elimizde sürmeye gerek yok. Evet, beş milyar adedi var. Ee, hangi borsalarda bir listeye şöyle bir bakalım. Evet, borsa listelemesi de aşağı yukarı güzel bir Coinbase geride kalmış. Ee, maksimum arzı yok. Bu negatiftir. Ee, şöyle bir bakalım. Yani bir nokta elli altı bandına kadar çıkmış. Evet, iki bin yirmi birde piyasaya sürülmüş. Bir anda Yani on katından da fazla, yüz katı yapmış aşağı yukarı. Ondan sonra aşağı doğru salmış. Tabii bu sert yükselişler genellikle piyasaya ne yapıyorlar? C F X'in yüzde beşini, yüzde üçünü piyasaya sürüyorlar. Millet C F X alacak, piyasaya C F X yok, C F X yok. Bu çerçevede ne yapıyor? Sert, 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 sert bir şekilde yükseliyor ve milyoner olma uykusunu insanlara kaptırıyor. Ama ondan sonra girenler büyük bir olasılıkla C F X düştü gir, C F X yüzde elli düştü gir, her türlü iki katı getirir gir, gir, gir diye diye ya da ortalamayı düşür diye diye milletin parasını içeri çektiler. Ee, aşağı yukarı bu fiyatlar eder mi? Yani bu yani şu anda yüzde ellisi piyasada diyor ama yüzde ellisinden daha fazla da piyasada. Yani bazen buraya çok geç bilgi gidiyor. Benim tahminim yani aşağı yukarı fiyat ortalamasına baktığımızda yüzde yetmişi yüzde sekseni belki piyasadadır. Neyse o zaman bir grafiğe bakalım. Yani grafikte diyor ki kardeş ben düşen trendi kırarsam iki katı verebilir miyim? Verebilirim. Peki ben nerede çıkardım eğer girecek olsam ya da girmiş olsam şu bantları mı nereye diyeceğiz ki aslında otuz yedi bandı yani şu bandı dikkate alırdım. Ee, burada malı okuturdum. Aşağı yukarı iki katı, iki katında zaten ana parayı ana parayı ortadan çeker. Sonra ne yapardım? Risksiz bir şekilde devam ederim. Baktık yine mi çıktı? Yine satardım. Yarı yarı sata sata e, tokeni bitirirdim. Bu benim oyun planım olurdu. E, diyeceklerim bunlar. Başka bir şey diyebilirim. Yani daha aşağılara gelebilir mi? Gelebilir. E, geçmişi yok yani. O yüzden yeni bir proje e, nerede durulacağını, nereden e, ya da red yiyeceğini bilemeyiz. Ama şu anda şu range'lerde bir e, destek yaptığını aşağı yukarı kaç bu band? yirmi iki bandında bir destek yaptığını görüyoruz. Hala buralarda yani yüzde iki şu desteğinden e, biraz yukarıda. İlk range'imiz yirmi altı bandı. Buradan oraya da yüzde yirmi beş ya da yüzde yirmi civarında bir kar oranı veriyor. Yani şöyle ara range'leri de çizelim mi? Yani gördüğüm tablo bu. Gördüğümüz tablo bu. Bunun dışında diyecek bir şeyim yok. Evet, başka başka diyecek başka bir coin'e mi geçelim? Evet, evet T R B. Ayşegül Hanım demiş ki T R B'ye bir bakalım. Sonra hocam yeni coin var mı diyenler vardı. Şöyle bir en sonki aldığım coinlerdeki son duruma bir bakmak istiyorum. Evet, T R B ne yapıyor? T R B diyor ki beni iğnelerde okut arkadaşım. Bak. İğnelerde nasıl okuturuz hocam? Yani coin iğneleme yapmayı çok seviyor. Özellikle yük, yani şimdi Tablo güzel ama yani şu range'i vermediği sürece kaç burası? on iki, on iki seksen, on üç bandı verilmediği sürece e, pozitiflik e, masada. Bak burada da yine, yine de okutacaksın. Nasıl okutacaksın? Alırken satış, satış emri gireceksin. Şurada bile okutmuş olsan, on sekiz bandında bile okutmuş olsan güzel bir kar. Güzel bir kar. Sonra aşağıdan e, yani ben buralardan girmiş olsaydım. Burada da tabii bir ara range'imiz var. Diyelim ki burada bir dip yaptı. Burada da al fırsatı ver. Yani ikinci bir dip yaptı. Burada denenir. Satış yerim de burası olurdu. Kaç? Yüzde kaç? Yüzde yani iki katı, iki katı para vermiş. Şimdi e, burayı bu sefer verecek mi? Vermedi takdirde bir daha iğneleme yaparsa yine denenebilir. Yani aşağı yukarı bir ayda bir e, yüzde elli, yüzde altmış bir kar oranı veriyor. Bunu değerlendiremeyen bizleriz. Kusura bakmayın. E, o yüzden ben çoğu coin'de girerken satış emrine giriyorum. Aldım mı buradan hemen satış emrine girerim. Hiç uzaya, aya, maya, Mars'a gideceğine gerek yok. Önemli olan <laughs> ana parayı kurtarmak. Bakın oyun planında hedefiniz öncelik kar etmek değil. Ana payı, parayı minimum riskte kurtarabilmektir. E, diyeceklerim bunlar. Tabii bir de ters yönünü de bakmak lazım. Yani zarar ederken de sizde yüzde kaç bir zarar oranı dokunur. O, o yerlerden de stop olmakta fayda var. Şimdi bunun dışında başka bir şey diyebilir miyiz? Yok. Ee, bunun dışında bir formasyon var mı? Yok. E, yataya bağlamış bir coin. E, gördüğümüz tablo bu. Burada da bir yataya bağlamış. Ondan sonra sert bir yükseliş. Tekrardan bir aşağı. Evet. T R B. T R B'nin bir arzına bir bakalım mı? Evet. Şöyle bir evet, güzel bir arzı var. iki milyon bir arzı var. Pardon, iki milyon demişiz. <laughs> Evet, iki milyon. iki milyon bir arzı var. on üç dolar etmesi de gayet normal. Borsa listelemesi de gayet güzel. Bu ne zaman çıkmış piyasaya? yüz yirmi dolara kadar çıkmış. iki bin yirmi. Aşağı yukarı bu da yeni bir proje sayılır. Yani e, tekrardan o seviyeleri görür mü? Şimdi arzı az olan tokenler e, yükselirken de sert hareket ediyor. Çünkü satış baskısı da o çerçevede biraz az olabiliyor. E, yani bu çerçevede ne yaparız? Grafiğe bakarız. Evet.
Şöyle bir destek dirençlerimizi çizelim. Yani kar satış yerin burası. Yani şu tabloyu gören kar satış yerleri burası olacak. Yani kaç kez fırsat vermiş. Bunun dışında R S I ama pozitif. Yani gerçekten hem R S I'de büyük bir uyumsuzluk var. Hem de pozitiflik devam ediyor bana göre. Tabii ikili strateji burada sat sinyali veriyordur. Evet, sat sinyali devam ediyor. Yani olası bir geri çekilmede şuralardan ben bir, belki denerdim. Eğer bir daha gelirse dokuz bandından denerim. Ee, şu kademede de okuturum. Hiç arkama bile bakmazdım. Ana parayı çeker, yarısıyla yola devam ederdim. Geçtik. Evet, yorumlardan şöyle bir I N G. Evet, birçok borsada var demiş. <coughs> Evet, U S D. Gato'dan bakalım şimdi. Bu da yeni bir proje herhalde. Evet, B N B ağı üzerinde, B S C ağı üzerinde. İlginç, B S C ağı üzerinde Binance'de yok. <laughs> Bir de Binance'de yayınlanırsa daha sert hareket eder mi? Evet. beş milyar adedi var. beş milyar adedi var. Aşağı yukarı bu fiyatlar eder mi? Yani belki biraz daha düşebilir. Ne zaman çıkmış? iki bin yirmi iki. Yeni bir proje. Yeni bir proje. Mal boşaltma dönemi sanki daha bitmemiş gibi. Zaten yüzde ellisi piyasada. yüzde ellisi piyasada. Ee, ama borsa listelemesi aşağı yukarı güzel. Yani bir de bir, yani Binance'de de bir yayınlandı mı tadından yenmez. O zaman pump yapabilir mi? Yapabilir. Ama bu Binance'de e, her B S C ağı üzerinde olan tokenin Binance'de yayınlanacağı anlamına gelmez. Bakalım. Ee, grafik, grafik ne diyor grafik? Çok ilginç yani burada yanlış bir şeye bakmak değil mi? sıfır sıfır otuz. Evet, aşağı aynı şeye bakmışız. Yani burada bir dip yapmış daha önce. Bir dip yapmış. Ee, buradan bir şans verebilir miyim? Verebilirim. Ee, en ufak hareketi iki katı getiriyor mu? Yok. En ufak hareketi yüzde on beş bir kar cebe koy diyor. Ee, onun dışında asıl sorunu şuranın üzerinde kalması lazım. Yani tekrardan yükselecekse kırk iki bandı üzeri kapanışlar yapmak zorunda. Bunun dışında başka bir şey diyebilir miyim? Bir farklı bir borsadan bir bakalım.
Huobi'de mi bakalım? Evet, Huobi'de daha e, geniş bir tablo var. Yani şurada aşağı yukarı bir destek yapmış yani az önceki dediklerimi görüyorum ama bunun da aşağısı nereler gelir bilemem. Ee, yanlış. Şu noktada artık evet tam burası. Yani şurada fırsat vermiş. Yani en son kar satışları burası olurdu. Yani zaten buranın üzerinde de aşırı sert hareketlenir. Yani yetmiş beş band üzeri asıl sert hareketlerini buradan başlatır. R S I pozitif. Burada da baktığımda pozitif. Diğer taraftan da baktığımda pozitif. Yani şuralardan bir e, denenebilir. İlk dediğim gibi burada da bir direncimiz var. Yani evet. kırk iki bandı. Her borsada farklı bir noktayı görüyoruz. Ee, şöyle bir büyütelim. Evet, otuz dört ilk direnç otuz dört, e, geri çekilme yirmi sekiz yirmi dokuz bandı, buranın aşağısı da e, dikkat edin. E, belirttim. Bunun dışında herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bir formasyon yok. E, gördüğüm tablo bu. E, diyeceklerim de bu kadar. Evet. A M B, A M B. A M B'ye bir bakalım. <coughs> Evet, A M B'yi daha önce incelemişiz zaten. En son dediğimiz yerde de aşağı yukarı aynı. Yani trendin üstündeyiz. Trendin üzerindeyiz. Ee, bunun dışında herhangi bir formasyon var mı? Yok. Ee, buradan belki tekrardan bir güç bulacak. Belki şu trendi artık şuradan mı alalım yani? Ee, şöyle mi çizeceğiz? Şuradan aldığımızda evet. Buradan almamız zaten daha sağlıklı olur. Eğer geri çekilme olursa, yani şurayı kaybetmezse trende değmeyip yoluna devam eder. Bakın ee, kaç bandı? on bir. on bir bandı. on bir bandını kaybetmediği sürece trende değmeyip sert bir şekilde yine on dört bandı ve e, bir sonraki range'lere doğru hareket eder. Ee, daha öncelerde söyledik. Şurada kar almanızı, bakın burada güzel bir iğne yapmış. Trende değmiş. Ee, buradan oraya aşağı yukarı yüzde yetmiş, yüzde seksen bir kar oranı vermiş. R S I'yi şu ribbon'ı bir kapatayım. Ee, pardon, R S I'yi kapattık. Ee, R S I'nin bir sinyal yok. Yani bir yataylık var. Ee, bunun dışında da başka bir şey görmüyorum. Uyumsuzluk var mı? Yok. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Geçtik, yani destek dirençler burada yazıyor arkadaşlar. Buraları not alırsanız. Hatta şuraya da bir range atalım artık. Burada da bir ara range'imiz olmuş.
Şöyle söyleyeyim, altımız on bir sekiz pardon yüz on sekiz bandı. Üstümüzdeki direnç yüz kırk iki bandı. Onun üzeri yüz altmış üç, onun üzeri asıl dikkat etmemiz gereken yer dediğim gibi yüz doksan üç bandı. G T O, G T O almıştık en son. G T O'da son durumda. Evet, şurada yine kar satışı fırsatı vermiş. Ee, güzel. Benimki de büyük bir olasılıkla kar satışı yapmış. Ben de daha yeni piyasaya bakıyorum. Ee, daha önce de burada kar satışı yaptırmıştık arkadaşlar. Yani tablo güzel. Yani şu tabloyu satın aldık. on sekiz, yani on beşten yirmi üçe kadar çıkmış. Güzel bir oran kar verdi. Buralarda satmıştık. Geldik. Yine bu range'lerden on beş on altı bandından oyuna dahil olduk. Bunu söyledik. Ee, yine satış noktam burasıydı. Buradan tekrardan oyuna girebilir miyim? on dokuz yirmi bandı. yüzde on daha ucuz almış olurum. Evet, girebiliriz. Ee, yani bunun dışında bir formasyon var mı? G T O'da yok. Herhangi bir formasyon yok. Ee, asıl sert yükselişini şu bant üzeri yapacağını düşünüyorum. yirmi iki üzerinde kalan bir e, G T O daha da sert hareket eder diye düşünüyorum. R S I altmış beş bandı. Özellikle burayı alması durumunda hala gidecek yol var demektir. Diyeceklerim bunlar G T O'da. E, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.